Ben yap.
Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Duydum ki bin aboneye ulaşmışım ve bin aboneye yakışır şöyle güzel, eğlenceli, hem bizim eğlenebileceğimiz hem sizin eğlenebileceğiniz bir video çekmek istedik. Ee, cezalı bir video olacak. Ee, şöyle ki beni tanı ne kadar tanıyoruz birbirimizi videosu falan değil. Sadece e, gerçekten bilmediğimiz soruları seçip e, cevaplarını ben bir kağıda yazdım. Mustafa bir kağıda yazdı. Cevaplarını kesinlikle görmedik, bilmiyoruz. Sadece soruyu Mustafa okudu. Ben kendi cevabımı, onun vereceği cevabı tahmin edip yazdım. O da benim cevaplarımı tahmin edip yazdı. Eğer bilemez, bilemezsek, <laughs> bilemezsek e, bardaklara şöyle sular koyduk ve suları yiyeceğiz. Ben de makyaj yaptım. <laughs> Bir güzel suları yüzümüze yiyeceğiz yani. Ee, ve videoya başlayalım o zaman. Birazcık daha şöyle yaklaşsak mı? Şimdi yasaklar olduğu için evde de hani kimseyi getiremiyoruz. Yoksa kız kardeşim falan birilerini getirirdik video çeksin diye. Ama kimseyi de getiremediğimiz için mecburen böyle terasta e, bu videoyu kendi kendimize çekmeye karar verdik. Ve başlayalım. İlk soruyu okusun.
Başlıyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Yemeklerden asla
Birazcık sesli çünkü dışarıda ses gitmeyebilir.
yemeklerden asla yemem dediği bir şey.
Ben kendi cevabımı söyleyeyim. Ben buraya deniz ürünleri olarak yazdım. Senin de yemeyeceğini düşün. <laughs>
O zaman ben kazandım. Çünkü ben direkt ahtapot yazdım. O da bir deniz ürünü yani.
Sen
Ben kelle paça ve işkembe çorbası. Hayatta yemem.
deniz ürünlerini yer misin?
Evet, yiyorum da zaten.
Yiyorsun. Ne yiyorsun?
Evet.
Ahtapot yer misin?
Tadına bakarım illa ki.
Ya.
Yani ben onu ama ay ben kelle paçayla işkembe çorbasını hayatta içmem.
Ahtapot yemezsin. Ben bir keresinde neydi o?
Hayatta.
Çorba aklıma gelmedi ama.
E, gelecekti benim bak direkt ahtapot yani ama sonuçta deniz ürünü böyle şey yapmaya gerek yok.
Hayır, ahtapot ya, ya sayılmaz. <laughs>
Şimdi birinci sorunun cevabını ben bilmiş oldum.
Ya saçmalama, ilkten ben mi yiyeceğim şimdi?
E, ben yiyecek halim yok yani.
Mustafa!
Şuraya bir tik atıyoruz.
<laughs> Dur kağıdı şöyle bırakayım, en iyisi uçmaz inşallah.
Evet.
Mustafa sen de şey yap hadi.
Ne?
Şu peçeteyi alayım.
Şöyle büyükten büyükten baş.
Mustafa çok doldurmuşsun.
E, ne yapayım şimdi?
Gerçekten aşırı derecede doldurmuş. Böyle olur mu?
Şimdi e, bir şey söyleyeyim.
Böyle döneyim yap.
Attığım zaman kaçma. Ki ekrandan uzaklaşmış olursun yoksa.
Mustafa çok fazla doldurmuşsun. Gerçekten acayip doldurmuşsun.
Hadi azıcık dökeyim, hadi azıcık dökeyim.
Hepsini de birazcık azaltmamız lazım.
Hadi.
Aşırı ağzına kadar doldurmuş yani. Öyle olmaz.
Hadi döktüm, çok az döktüm. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bir, iki.
Yüzüme mi yapacaksın? Başımdan aşağı dök bari. İlk, ilk.
Ya ama şimdi karışıyor muyuz? Şimdi ben bilemediğim zaman sana böyle yapsam ne olur?
Ama makyajım var. Bakar mısın?
Ha? E ne yapayım, makyajım var.
İşte bu.
Gerçekten.
Varan bir. Yes. Evet, benim şeyim ıslandı ama. Hazır mıyız?
Hazırım.
En kızdığı şey.
Benim. Söyle hadi. Şimdi yiyeceksin.
Yalan söylemesi. Yalan söylemesinde hayatta hiç kızmadığın kadar onu söylemez.
Ben hoşlanmıyorum. Gerçekten yalan söyleme hiç sevmediğim şey ama ben onu yazmadım.
Ama ne? Başka şey...
Tamam ama en sevmediğim şey tam yalan söylemesi ama telefonu aradığımda açmamandı.
Ay.
<laughs>
Bununla hayır alakası yok. Bu şu an çok saçma söylemişsin ki şu an.
Hayır. Yo, hayır, ne yazdıysa o.
Senin hayatta en sevmediğin şey.
Sen.
Ne o?
Peki ben söyleyeyim, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Telefonu açılmaması ne alaka?
Ben söyleyeyim. Kendi cevabını söyle.
Tamam söyle. Sen söyle. Benim.
Tamam zaten buraya yazmışım ben. Habersiz, senden habersiz bir yere gitmem.
Hayır. Yanağıma tokat atılması.
<laughs>
Hayatta hiç sevmediğim şey, nefret ediyorum.
O zaman ikimiz de yiyoruz.
Ama bak bir dakika sen çünkü yalan dolan yazmışsın ki.
İkimiz de yiyoruz sonuçta bak tamam ama ben buraya onu yazmadım. <laughs>
Ama niye yazmıyorsun? Sen gerçekten içinden geleni yazman lazım. Bak şu an hani söyledin de millet gerçekten bana, izleyenler gerçekten hak verecek.
Hayır tamam ama buraya. Saçma, ben onu ama yazmadım.
E niye yazmıyorsun onu? Çünkü bileceğimi biliyorsun o yüzden.
Ama ne yap? Hayır hiç aklıma gelmemişti. <laughs>
Oho.
İkimiz de şimdi yiyeceğiz.
Dalavereye geldik vallahi.
İkimiz de yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Eyvahlar olsun.
At hadi. Hazırım. Ondan dökeceksin. Ben döktüm. Nasıl gittim oraya döktüm yarısını.
Ama sen şimdi erkeksin.
Ben yarısını gittim döktüm. Erkeklikle alakası yok bunun. Azıcık da dökeydin ya.
Hayır. Gel.
Bak düzgün dök, ıslanmasın ya.
Ya ne
Oh. Oh. Bir insan haber verir.
Sen haber vermiş miydin?
Hayır hayır bir de bak var ya kafamı yardın ya, direkt kafama at vurdun yani.
Bardakları oraya koyuyoruz değil mi? Hadi. Ay çok kötü oluyor. Gerçekten çok kötü yani.
Bak az olanı seçiyorum. Tamam mı?
Zaten hepsinde bir azaltma yapacaksın.
E, az olanı seçtim zaten, azaltma yapmama gerek yok yani.
Tamam hadi. Başımdan aşağı dök hadi.
He?
Ay.
Niye sebep?
<laughs> Yapma. <laughs>
Seç. Bak ben en azından seni seni kafana vurmayacağım bunu.
Ya ne olursun. Tamam.
Tamam.
Gerçekten çok kötü.
Tamam.
Beklenmedik anda. Tamam hadi kulağımı kapatıyorum. <laughs>
Oldu. Şeye getireyim ben sana, o denize girerken deniz gözlüğü getireyim.
Mustafa tamam hadi. Mustafa hadi uzatma.
E tamam. Elini kolunu çek. Ben sende hiçbir şey yaptım. Normal geldim durdum böyle yani.
Mustafa çok şey yapma.
Abi. Aa, sen elini kapat.
<laughs> Bo- Boğuldum.
Oo.
Biz kamerada belli oluyor muyuz acaba?
Evet. Oluyorsun.
Biraz daha yaklaşalım gel.
Ama böyle kameraya dön Mustafa.
Evet.
<coughs> Boğuldum.
Of. Neyse bunu da ben kazanmış sayılıyordum ama neyse yapacak bir şey yok.
Hayır, hayır.
Ee, hadi üçüncü soruyu soruyorum.
Sor.
En sevdiği arkadaşının ismi.
Gülsüm, senin de Hasan.
Evet doğru.
Doğru. Ay yırttık.
Evet ya, yırttık. Ee,
Dördüncü soru.
herhangi bir şeye alerjisi var mı yazmışım.
Benim var.
Evet.
Yumurta ve polen.
Ben polen yazdım. O zaman bilmiş oluyorum. Polen.
Senin yok.
Evet. Bunda da bildik. Ee, beşinci soru. Kan grubu nedir?
Bunu gerçekten bilmiyorum. Sen benim sen benim kan grubumu biliyor musun?
Ben B R H pozitif.
Benim kan grubum.
Evet.
Nereden biliyorsun? <laughs>
Evet oraya da yazdım bak. B R H pozitif. İnanmıyorsun.
Seninki A R H pozitif.
Getir suyu. sıfır R H pozitif.
A var mıydı kan grubu?
Sıfır grubunda. Bak. Ben ilk baş düşündüm. A R H negatif miydi acaba dedim. Sonra durdum durdum hayır dedim. Bunu A olamaz dedim.
Gene ben yiyeceğim.
Kapattım. Sildim hatta orayı gösterebilirim. B R H pozitif yazdım direkt sonradan aklıma geldi.
Makyajım akmamış.
B R H pozitif yazdım. Yani beşinci soru iyi ya. Bir bardak yedik daha şu ana kadar. Güzel gidiyor yani.
Çabuk bitiyor sanki ha?
Ha, güzel gidiyor.
<laughs> Güzel gidiyor.
Benim, benim, benim açımdan güzel gidiyor.
Burnuma kaçtı.
Benim açımdan gerçekten güzel gidiyor.
Bir şey diyeceğim, burnuma kaçırttın.
E ne yapayım o zaman, burnuna bant işe getireyim mi? E, mandal. Mandal tak burnuna.
Ha bir de ne var biliyor musunuz? Şimdi Mustafa e, muzlu içecek almış.
Ha en son soru.
Gözlerimi açamıyorum ki konuşayım. <laughs> Tadı nereden aldım? Neyse marka söyleyeyim. <laughs>
Şoktan.
Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Aynı böyle küçükken ateş düşürücü şuruplar olur ya. Adlarını unuttum. Aynı onlara benziyor. Asla içemeyeceğim. Dedim ki bunu videoda kullanabiliriz. Bu da yapış yapış oluruz, kötü olur deyince ben de dedim ki bir tanesini en azından ayarlayalım. Muzlu su içecek. Muzlu içecek yani. Bunu atacağız en son soruda.
Evet, altıncı soruya geliyorum. Ailesinde en çok kime düşkündür ya demişim. Ee, senin cevabını veriyorum. Babana düşkünsün. Sen ailende en çok...
Başka?
Başka diye bir şey yok.
Ben iki tane yazdım.
Hayır, iki tane yazamazsın. Babana düşkünsün. Sen ailende en...
Tamam, babam ve abime çok düşkünüm.
Hayır, bir tanesi geçerli. En çok hangine düşkünsün?
Babama.
Babana. Ben ailemde en çok kime düşkünüm?
Annene.
Evet. Bu kadar basit.
Bir de ben Ecrin yazmıştım.
Ben bir tane yazıldı. Evdeyken en çok ne yapmayı sever? Ben yazdım TikTok çekmeyi.
Hadi.
Yani telefonla uğraşma.
Oha. Oha, öyle bir şey yok.
Telefonla uğraşma. Sen telefon ne yapıyorsun ki başka evde?
Öyle bir şey yok. Ben ne yazdım?
Ne yazdın?
Dans ederek temizlik yapmak.
Ne alaka ya?
Senin ne? Ne yazdın?
Ne? Sen ne? Söyle.
Ben de uyumak, P U B G oynamak yazdım.
Hayır, yatıp T V izlemek.
Tamam aynı şey.
Aynı şey olmak yok.
Uzanmak. Uzanmak. Ya tamam be.
Uyumak yazmışsın sen, P U B G oynamak ne alaka?
<laughs> Uyumak, uzanmak, uzanmak.
Ee, mesela e, ne sormuşuz diğer soru? Yurt dışında nerede tatil?
Hayır bunda ben yemeyecek miyim su?
Evet ben bildim yani sonuçta değil mi?
Evet.
Telefonla uğraşıyorsun.
Evet.
Aferin bak, hak geçmedi. O yüzden gerçekten suyun yarısını boşaltacağım, yarım su yapacağım sana.
<laughs> Su bekliyorum. Ya böyle de merhametli.
Gerçekten. Yarım suyu. O kadar merhametliyim ki hiç acımam yani. Direkt atarım suyu yani.
İnanmıyorum.
Hiç beklemediğin anda suyu yersin. Evet. Ee, sekizinci sorum.
Ha yurt dışında.
Evet. Yurt dışında nerede tatil yapmak istersin yazmışım.
Bak bunu unutma. Bunu kesin ben dökeceğim.
Ee, ben Eyfel Kulesi dedim.
onuncu soruyu bilmişimdir.
Hani bu var diye sen hep diyordun balayı.
Paris mi dedin?
Ha, Paris.
Hayır.
Balayında.
İsviçre.
Ne alaka, sen sürekli hep onu gitmek istiyorsun ki. Sen hep burada benim bilemeyeceğim.
<laughs> Gitmek istiyorum ama en çok o değil.
E, hayır, hep orayı balayında falan hep o.
Tamam ama orada o ben öyle yazmadım ama. Sonuçta bak bir şey söyleyeceğim.
Ama sen işte soruyu bilememem için, suyu yemem için hep nerede saçma şeyler var gidip onu yazmışsın.
Burada yo saçma mı kaç kez bildin farkındaysan hep ben şey yapıyorum. Su yiyorum.
Ben ne, sen ne?
Ya bir şey söyleyeceğim. Sabahtan beri ben yiyorum suyu ama sen niye mızıkçılık yapıyorsun?
Hayır, mızıkçılık yapmıyorum çünkü ben biliyorum ya.
Ben bu sefer muzlu suyu dökmek istiyorum.
Bildin mi?
Bilemedin.
Sen bildin mi? Ben nereye?
Sen nereye?
Ben neresi?
Barcelona'ya.
Hayır, ben İtalya, İtalya Ligi'nin için. İkimiz de bilemedik yani. Hani o, bu muzu sen yiyeceksin.
O zaman. Hayır bırak.
Sen şunu bırak.
Bırak ya.
Dokuzuncu soru.
<laughs> Tamam bunu ne yapalım biliyor musun?
Ee,
Gel ayıralım şöyle. Yarısını sen, yarısını ben bir muzu atalım.
hayır hayır hayır, dur bir dakika. O son soruda belli olacak. Tamam. Son soruda belli olacak.
Tamam hadi su atıyoruz.
Bilemedik ki.
Ama ikimiz de atmamız lazımdı.
Ama di- o zaman diğer sorularda da yapmadık. Bir tanesini yaptık, iki tanesini de yapmadık bildiklerimizi.
Hayır. <clears throat> Bilemediklerimizi de yap yapıyorduk.
Ha, bilemediklerimizi de yapıyor muyuz? Evet, tamam.
Ya daha oyunu bilmiyor, oyun oynuyor ya.
Ama muzla atmak yok şu an. Bak şu muzluyu al.
Diyorum ki muzlu yarın böyle çok rüzgar da var.
Cıvıt. Evet, hasta olacağız. O yüzden biraz daha hızlandıralım yani. Ay
Ama buraya dön.
Sağlam su yedik ya vallahi billahi. İkinci suyum ama gerçekten de kötü oluyormuş yani. Ama nasıl oluyor? <laughs> Bu da harika. Sen bir hafta su içmezsin artık. Ben sana güzel su içirdim bu oyunda. <laughs> Çok güzel.
Gerçekten bu challenge'ı kim başlattı?
Oh. Evet, üşüyeceğiz o yüzden soruyu e, birazcık daha hızlandırıyorum. Okulda herhangi bir lakabı var mıydı demişim.
Vardı. Başkan.
Evet, senin de çöp çatan.
Ha ne? O nereden çıktı?
Evet.
<laughs> O nereden çıktı?
Ara bulucu.
Öyle bir şey yok.
Ara bulucu gibi yani. Ne?
Bana tavuk derlerdi.
Yuh! Hayır, o son soru. Daha bir sorumuz daha var.
Bana ne? Bu, o soru ikimiz de bilemeyeceğiz.
Hayır, hayır, hayır. Kabul etmiyorum.
<laughs> Buraya otur otur tamam otur tamam.
Onda hayır, ne, neyde anlaşmıştık onu, onu?
Tamam otur. Oturur musun?
En son soru diye anlaşmıştık. Şunu lütfen kaldırıyorum ekranlardan. Son soru.
İkimiz de bilemedik mi? Ben bildim lan.
Sen bildin.
Hadi. Hadi şöyle birazcık ekrana doğru dönelim.
<clears throat> Buraya bak.
Tamam, oraya bakıyorum.
Bak ama bakmıyorsun.
Tamam bakıyorum.
Hayır böyle dön.
Bakıyorum. Ya hadi cıvıtma.
<laughs> Hayır böyle döner misin?
Ama ben sende şey yaptım mı?
Dön dön bir. Bak şöyle kaldır başını.
Ama oho.
<laughs> Bir döner misin?
Bak bir dahaki bilemediğinde gerçekten ben sana daha farklı şeyler yaparım. O yüzden ben senden ne yapıyorum?
Döner misin? Son soru zaten.
Aldım döktüm direkt. Tamam döktüm hadi.
Döner misin?
Haydi. Oh. Ay.
Kaç tane su var burada? Son soru.
Daha çok suyumuz var ama. Neyse, son soru. Hangi müzik türünü sever de yazmış. Ben <laughs> ilk başta farklı bir şey yazmıştım. Sonradan sildim ama eminim gerçekten oydu. Ee, ama şu an farklı bir şey yazdığım için söylüyorum.
<clears throat> Cevabını söyle.
Rap. Rap dans.
Rap mi?
Evet.
Ben.
Evet ya bak. İnanmazsanız şimdi telefonun telefonumdan açarım.
Saçmalıyor. Gerçekten beni hiç tanımıyor. Azeri müzikleri çok seviyorum.
Hayır ya ama sürekli yalan değil.
<laughs> Neden?
Aha da Allah şahidim yukarıda.
<laughs> Yeni Azeri müzik çıkmadı. <laughs>
Ben
Bir şey diyeceğim.
ben hayır arabesk.
Sen de pop.
Ben daha çok slow müzikler seviyorum.
Slow işte.
Allah arabesk. Benim arabeskler.
<laughs> İkimiz de bilemedik. Yalan söylüyor biliyor musun? En çok sevdiğim müzikler, en çok sevdiğim müzikler gerçekten Azeri müzikleri.
Hayır sen yalan söylüyorsun. Yani gerçekten ya takipte olanlar gerçekten storylerine bir baksın.
Evet, takipte olanlar bil- bilir zaten.
Evet baksınlar. Gerçekten hiçbir zaman Azeri bir müzik yok.
Tamam sus artık.
Yok. Gerçekten.
Şu an abartıyor ya.
Hayır çünkü sen yanlış yazdığın için abartıyorum.
Tamam yalan söyleme hadi.
Tanıyorum.
Yalan söyleme. Otur.
Bitti soru.
Bu ev yalan. Burası var ya yalan yeri değil. Bu ev.
Evde eve girince eve girince beni Bitti sorular bitti.
Yalan söyleme. Yalan söyleme, yalan söyleme, yalancı, yalan söyleme.
Sonuncu soru muydu?
Evet.
Hayır, hayır gebertirim. Gerçekten geber. En çok suyu ben yedim, onu ben açacağım.
Hayır.
Oturur musun aşkım?
Sebep sebep sebep.
Aşkım lütfen ya.
Sebep. Hayır.
Vallahi kavga etmeyin.
Ne?
Milyonların önünde kavga.
Hayır.
Onu at. Bak ben de sana atmazsam.
Hayır. Ta vallahi şişe var, şişeyi boşaltırım.
Son soruydu. Ben onu atacaktım. Ver. <laughs> E tamam ver.
E, tamam gitti su attı, sıra bende. Sıra bendeydi ama.
Mustafa cıvıtıyorsun gerçekten.
Tamam o zaman bu yarım yarım.
Tamam hadi.
Tamam ama ben suyumu da atayım. Sen su attın.
Salak attım.
Aa. Bardakları kırdın. Sen su attın sen.
<laughs> Ama
Ya sen su attın.
ama ekrandan çıkıyorsun Mustafa.
Ben hiçbir zaman ama tamam yarım yarım.
Niye kaçıyorsun? Bana diyorsun ama niye? Bunu ben... Bir dakika.
Yarım yarım.
Kaçıyorsun Mustafa. Oturur musun bir abi bir otur.
Yarım yarım dedik. Yarım yarım dedik.
Bak hiç kıpırdadın mı ya?
Yarım yarım dedik.
Yazıklar olsun.
Yarım
Hiç kıpırdadın mı? Allah'ın belası.
ama yarım yarım demiştik onu.
Ya git be. Kaçıyorsun bütün bütün videoda hep ayaktasın. Suyu ayakta yedin.
Tamam. Bakacağız. Ben her zaman çok az kenarlardaydım.
Ya sus yalan. Hiç de değil. Hep kaçıyorsun. Öyle şey mi olur? Ekrandan çıkıyorsun. Zaten kimse yok.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz
Bizi çeksin. <clears throat> Komşular, <laughs> komşular.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ama gerçekten adaletli bir yarışma olmadı. Kübra gerçekten içinden geçmeyen her şeyi yazmış.
Adaletliydi. <laughs>
Gerçekten hiç alakasız şeyleri yazmış yani.
Benim için çok adaletliydi. Bildiyse bildi, bilemediyse bilemedi. Ama ben de şunu anladım, beni tanımıyor.
Ama en son buzluyu ben hak etmemiştim yani.
Beni tanımıyormuş. Ben de bunu anladım.
Sen? Aa, en azından ben üç tane de olsa net bildim. Sen onu da yapamadın.
Bakar mısınız?
Anca berabere kaldıklarımızda atabildin su bana.
Bakın.
Ha, bir okul lakabımı bildim. O kadar. Gerçekten üşüdük artık, havada serin.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
<clears throat> Videonun devamı gelsin istiyorsanız aşağıya yorum yapın. Beğenin, likelayın, abone olun.
Aynen öyle.
Görüşürüz.